Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda şöyle güzel bir makarna hamuru hazırlayacağız. Marketlerde satılan İtalyan makarnası fettuccine makarnasının hem hamurunu hazırlayacağız, hem açacağız, hem de nasıl kesildiğini göstereceğim. Klasik makarna hamuru hazırlıyoruz. Yani 100 gram una bir yumurta. Ölçü olarak bu. Ben mutfak tartımda tarttım tam 300 gram unumu. Hamur yoğuracağım. Kabıma ilave ediyorum. Şöyle ortasını açıyoruz arkadaşlar. Şimdi her bir 100 grama bir yumurta dedik ama unun kalitesi ve yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü etkilediği için belki bir miktar suya ihtiyaç duyabilirim. Birinci yumurtamı kırıyorum. İkinci yumurtamı da kırdım. Ve üçüncü yumurtamız. Yumurtamız organik köy yumurtası olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Hem makarnamızın rengi ve lezzetini çok güzel etkiler. Şöyle dolu dolu bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Yumurtamızı hiç un karıştırmadan kendi içerisinde çırpıyoruz. Çırpıldığından iyice emin olduktan sonra çok azar azar un katmaya başlayacağız. Bakın yavaş yavaş un almaya başladım ben. Şöyle hafif üzerine un ilavesi yapıyorum ve tekrar çırpıyorum. Yine un ilavesi yapıyorum. Bu şekilde yedireceğiz unu yumurtaya. Maalesef bu son zamlardan sonra bu tarz makarnalar inanılmaz. Zaten her zaman pahalıydı ama şimdi inanın çok pahalı oldu. Çok ulaşılmaz bir fiyat oldu yani. Evde yapmak çok daha ekonomik ve çok daha sağlıklı bence. Biraz daha un katıyorum. Artık çatalla yapmak zorlaşıyor yavaş yavaş. Şimdi çatalımızı şöyle unluyoruz arkadaşlar. Ve bir güzel sıyırıyoruz. Artık elimle müdahaleye başlıyorum. Yavaş yavaş. Makarna hamuru oldukça sert bir hamur oluyor. Açarken bayağı bir zorlanabileceğimiz bir hamur. Çok iyi yoğurmamız gerekiyor arkadaşlar. Sakın şu kıvamı aldıktan sonra hiçbir şey ilave etmeyin. Dediğim gibi un ve yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü kıvamını çok etkiler. Baktınız ki hiç toplanmıyor hamurunuz, bir yumurta ilavesi yapabilirsiniz. Bu şekilde yoğurmaya devam edeceğiz ta ki hamurumuz kıvamı alana kadar.
Bakın rengin güzelliği. Köy yumurtası olduğu için sapsarı oldu hamurumuz. Arkadaşlar hamurumuzu çok güzel yoğurdum. Bakın şöyle. Oldukça sert, kıvamlı bir hamur olacak. Sakın yumuşak yapmayın. Şimdi ben bu hamuru buzdolabı poşetine koyacağım. Ve bu şekilde dolabın normal kısmında 30 dakika dinlendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dinlendirdiğim hamurumu çıkarıyorum. Evet, şimdi bunu şöyle 3'e keseceğim. Bakın hamurun iç kısmı çok güzel yoğruldu. Şimdi bunu elimizle genişletebildiğimiz kadar genişletelim. Şimdi merdane ile bunu incelteceğiz, açacağız arkadaşlar. Oldukça sert bir hamur, söylediğim gibi biraz uğraştıracak. Emek isteyecek ama sonuç güzel olacak. Aslında makine var. Makarna makineleri hem açıyor hem kesiyor. Onlardan almak lazım. Çünkü sürekli kullanılacak, sürekli her evde pişen makarnalar. O makineden temin etmekte fayda var. Arkadaşlar şu incelik hala kalın. Biraz daha incelteceğiz. Biraz daha açmaya çalışacağız. Uçlarını düzlüyorum arkadaşlar. Bu hamurları tekrar açabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Şimdi şöyle katlıyorum. Makarnamızı kesiyoruz arkadaşlar. Kesmeye başladık.
Evet. Bu şekilde kestik arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Makarnalarımız hazır. Tam ortaya gelince bıçağı kıvırıyorum ve hafiften kaldırıyorum. Şöyle biraz silkeleyin. Evet, makarnalarımız hazır arkadaşlar. Bunları bu şekilde hazırlayıp kullanabilirsiniz. Gayet sağlıklı. Biraz açmakta sıkıntı var. Biraz da hamurunu yoğurmakta. Ama çok başarılı bir makarna hamuru oldu. Arkadaşlar makarnalarımız hazır. Bunları bu şekilde hazırlayıp boş bir zamanınızda tek tek dondurup poşetleyip buzluğa atabilirsiniz. Veya çok düşük bir ayarda fırında kurutabilirsiniz. Gayet güzel makarnalarımız oldu. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar buluşmak dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.